Arkadaşlar merhaba. Bugün tarihi kilim künefecisi Mehmet Usta'nın mekanına geldik. Şimdi Mehmet Usta'nın yanına gidiyoruz ve kendi ellerinden yaptığı o künefenin hikayesini Mehmet Usta'dan dinliyoruz. Mehmet Usta merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Mehmet Usta, bir tarihi kilim künefenin hikayesini senden dinleyebilir miyiz?
Tarihi kilim künefe hepimizin uğrak verdiği yer. Yıllarca Kahramanmaraş'ta iki tane ünlü yer vardı. Biri Ferah, biri Yaşar'dı. Hepimizin orada yetişerek yol aldığı bir yer. Bunlar bizim ana temamız. Biz baklava işini bir boşluk olarak görmediğimiz için kendimizi kadayıfla ilgili bir alana attık. 1983 yılında, hatta hiç unutmam, adamın biri kilim görünce oğlum kilim nerede diye sormuştu. Hiç unutmuyorum bunu. Bu süreçte bit pazarının içerisinde başlayan bu serüveni Ankara'ya kadar da taşıdık. 1983'te kurduğumuz yeri şu anki tarih itibariyle tekerek yolunda devam ettiriyoruz.
Mehmet Usta, şimdi Fatih Kısaparmak'ın ünlü bir türküsü vardı, şarkısı biliriz.
Evet.
Hani Kilim diye bir şarkısı vardı.
Evet.
Der ki onda, sevdiğine sözü olan bir kilim dokur, kilimin halinden ancak anlayan okur diye başlardı bu dizeler.
Ondan esinlendik. Evet. Çok güzel.
Buradaki kilimin halinden, hani kilim künefenin halinden nasıl anlarız? Bu fark ettiren nedir? Diğer künefelerden kilim künefeyi ayıran en güzel özellik nedir?
Şimdi Kahramanmaraş'a bu işi ilk getiren Allah da biliyor, büyüklerimiz de biliyor, biziz. Ben şov kısmını hiç sevmiyorum. Paçaya limon sıkmak gibi saçma sapan şeyler çıktı. Şovu çok sevmiyorum. Ama bizi gerçekten damak zevki olan her insan takdir ediyor yani. Özellikle de bizi dışarıdan gelenler çok daha hızlı anlıyor ve algılıyorlar. İstanbul, Ankara gibi, Adana gibi.
Evet. Mehmet Ustacığım, şimdi biz burayı gezdik. İçerideki mekanın da çok güzel. Böyle bir otantik bir ortam oluşturmuşsun.
Burada bazı fotoğraflar gördük. Bu fotoğrafların böyle kısaca bir hikayesini anlatır mısın? Bunlarla çekildiğin fotoğraflar, ünlülerle. Kahramanmaraş'ın sevilen yüzleri var burada, bilinen yüzleri var. Onlarca böyle kısaca bir hikayesini anlatır mısın bu fotoğrafların?
Yani yine onlar da gönlü güzel insanlar. Böyle ben hep derim buna, Anavatan Partisi'nin bal peteği gibi herkese yer var. Yeter ki böyle insan olsun yani. Emek verdiğimiz insanlar, yıllarımız var, mazimiz var. Daha önce babalarına hizmet ettiğimiz insanlar şeker hastası oldu. Çocuklarıyla aynı diyalogumuz devam ediyor. Yani onlar da gerçekten kaliteyi bilen insanlar, dostu olan insanlar, bizi seven insanlar, takdir eden bir kitlemiz de var yani öyle.
Mehmet Usta, geçen gün bir söz söyledin, gerçekten çok hoşuma gitti. Dedin ki benim buradan ancak ölüm çıkar dedin. Yani öyle bir ustalığın var. Buraya çok aşıksın, işine aşıksın. Bunu gördüm. Ve burada hep sen varsın. Ben geliyorum burada. Hani burada sanki sen olmazsan bu mekan öksüz olacak bir durumda. Yani burada Kahramanmaraş'ta işte Mehmet Kambur gibi böyle işine aşık ustalarımız var çok fazla.
Evet.
Yani işini aşkla yapan, böyle seven.
Son derece saygı duyuyoruz yani. Aynen.
Yani sizler de onlardan birisiniz. Bunu hissettim. Bunu duyguyu anlatır mısınız? Acaba o künefeye o sevgiyi veren o sizin aşkınız mı? Yani insanlar sürekli bu şeyi sürekli yakalıyor. Aynı lezzeti hiçbir zaman kaçırmıyorsunuz.
Evet, istikrar.
Çünkü işinizin başındasınız, istikrar. Bununla ilgili, bu istikrarla ilgili birazcık konuşur musunuz?
Yani şöyle, Allah bize çok güzel bir ses vermişti. Hala da aynı ses devam ediyor. Biz ne iş yapıyoruz? Künefe. Yoksa ben çok ünlülerle, hele hele Ankara'da hiç girmedim siyasetçi, oturmadım üst düzey komutan, Yargıtay başkanı, marka olarak bunları kullanmak dahi istemiyorum. Şunu öğrendim. Siz ne yapıyorsunuz? Künefe. O zaman işinizi yapacaksınız. Ben işimi yapmaya başladığım andan itibaren parayla tanıştım. Daha önce yok şu geldi filan yere, şu geldi buraya, böyle kurumsal firmalar gibi değiliz. Mesela Mehmet Kambur abim bugün tezgahının başında olmasa o iş yeri yine devam eder. Kurumsallaşmış. Ama bizimki dünyanın en zor işi. Nasıl? Hiçbir şey tezgahta hazırda değil. Her şey sıfırdan yapılıyor. Bu çok büyük bir emek. Bu çok çok ciddi bir iş. Kuyumculuktan çok daha nazik bir sektör.
Mehmet Ustacığım, bir de şunu sorayım da size, çok merak ediyorum. Bu sektörde sizler devam ettiriyorsunuz. İnşallah Allah daha uzun ömürler verir. Sağlığınız da inşallah iyi olur bunu devam ettirecek kadar. Muhakkak bundan sonra hani sizin bunu teslim edeceğiniz, hani derler ya bir bayrak yarışı derler. Bayrağı birine teslim edersiniz. O da devam ettirir. Sizden sonra bu mesleğin, bu işin devam edebileceğine inanabiliyor musunuz? Var mı yetiştirdiğiniz kişiler? Yoksa hani derler ya, hani bağ sahibiyle ölür meselesi vardır ya. Kilim künefede Mehmet Usta'dan sonra devam eder mi? Yaşar mı? Merak ediyoruz.
Yani gerçekten çok güzel bir soru. Bunu her alanda da değerlendirebiliriz yani. Mesela adam siyasetçi oluyor ama bir tanesi özel oluyor. İşte biri dondurmacı oluyor ama bir tanesi özel oluyor. Şu an ülkenin sorunu bana göre liyakat dediğimiz sorun. Şöyle olacak yani artık. 5-10 yıl içerisinde ben ne iyi bir öğrenci ne iyi bir çırak göremiyorum yani. O karanlık geliyor bana. Çünkü işin çilesine hiç kimse buna gönül rızası göstermiyor. Herkes hemen her şey çok hızlı olsun istiyor. Gençliğin hastalığı bu. Fakat çocuklarımız var. İnşallah onlar bu bayrağı taşıyacaklar. İnşallah.
Ya buna inancınız var sizin de. Siz öyle yetiştirdiğiniz kişiler var. Umarım Kahramanmaraş halkı bu sizin lezzetlerini bir sonraki nesilde tatmaya devam eder.
İnşallah.
Bizler az önce yedik, ellerinize sağlık. Çok güzel olmuştu.
Allah razı olsun.
Künefeniz oldukça hafif, ağır değil. Kesmiyor insanları. Demek ki şöyle bir baktık, insanların yüzünde de bir tebessüm oluşturmuşsunuz.
Aynen, aynen.
Bizler de bir Kahramanmaraşlı olarak bundan gurur duyduğumuzu söyleyelim.
Çok
Şehrimizde böyle ustaların devam etmesi bizleri de gururlandırır.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Biz sizlerin yolunuzun açık olmasını diliyoruz Konuş Maraş kanalı olarak.
Allah razı olsun.
Son olarak siz ne söylemek istersiniz?
Vallahi inşallah yani sadakatle, aynı aşkla devam ettireceğiz. Sağ olun, sizler de geldiniz, şeref verdiniz. Kendimi anlatmak adına böyle bir röportaja olumlu ve sıcak bakıyorum. Bilmeyenlerin bilmesi noktasında bakıyorum. Yani inşallah ben de bunu İstanbul, İzmir, Ankara gibi Allah'ım nasip ederse taşımak istiyorum inşallah.
İnşallah bizler de gurur duyarız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun, eksik olmayın, Allah razı olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
İsminizi alabilir miyim?
İsmim Yaşar Sevim.
Yaşar Bey, nereden geliyorsunuz?
Bitlis'in Ahlat kazasından geliyorum.
Kahramanmaraş'a hoş geldiniz diyelim biz de. Kilim Künefe'ye geldiniz. Tarihi Kilim Künefe. Mehmet Usta Kilim Künefe diye bilinir Kahramanmaraş'ta. Nasıl buldunuz künefeyi, bir anlatır mısınız?
Mehmet Usta'yı daha evveliyatından da tanırız. Onun için geldik, künefesini yedik. Çok da güzeldi. Ellerine sağlık Mehmet Usta'nın. Tartışılmaz. Mehmet Usta çok eski bir künefeci olduğu için tadı çok çok farklı. Farklı yerlerden de yedim Kahramanmaraş'ta ama Mehmet Usta'yı hiçbiri tutmaz. Diğer künefelerde örneğin peynirini, künefeyi kestiğin zaman peynir sünmez ama Mehmet Usta'nınkinde böyle uzanır gider peyniri. Onun için ellerine sağlık. Çok lezzetli. Çok güzel.
Merhaba, hoş geldiniz Kilim Künefe'ye.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kilim Künefe'nin müdavimisiniz herhalde.
Evet, Mehmet Usta'yı ziyaret ediyoruz. Güzel künefelerinden, burma kadayıflarından yiyoruz sürekli olarak.
Ne zamandır geliyoruz bu Kilim Künefe'ye?
Kilim künefenin müdavimi derken biz Mehmet Usta'yı çok eskiden beri tanıyoruz. Daha öncedeki yere eski Trabzon Caddesi'nde aşağıdandı. Biz oradan beri sürekli ziyaret edip yediğimiz mekanlardan birisi burası.
O zaman çok eski müşterisisiniz. Uzun zamandır geliyorsunuz ve bu tada aşıksınız diyebilir miyiz?
Doğrudur, doğrudur diyebiliriz.
Neyini seviyoruz künefenin en çok?
Ya Mehmet Usta'nın yaptığı her şey güzel. Tabii Mehmet Usta'ya Mehmet Usta yapan biliyorsunuz künefesi. Ama farklı çeşitleri de var. Burma kadayıfları falan var. Arkadaşlara tavsiye ediyoruz. Yine geçen de gelmiştik. Bir misafirimiz vardı. Beraber yemiştik. Güzel, her şeyle lezzetli bir şey.
Şimdi Mehmet Usta diyor ki sözde değil, özde, közde değil, bizde diyor.
Evet.
Bunun için ne diyorsunuz bu cümle için?
Taklitler çok. Mehmet Usta'nın yaptığı bir taktik, güzel bir şeyler var. Hiç şeyini değiştirmedi, usulünü değiştirmedi. Aynı şekilde devam ediyor. Doğrudur.
O zaman sizlere afiyet olsun diyelim. Bize de afiyet olsun demek düşer. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.